Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, e, ben en hızlı robotla en hızlı arabalar denemiştim. Bugün de bugün biz tankla polislerden kurtulup kaçacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Ama sizin için hepsi ya. Hepsi sizin için. Hepsini sizin için yapıyorum bu arada. Ee, şöyle ben bir uçak olup gideyim. Yani hızlıca gitmek için bu uçağı alıyorum. O yavaş uçağı almazdım ben. O öyle yavaş olmasaydı zaten diğer videomda denemiştik, çok yavaştı. Tamam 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 abi dur. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum nereden iniyorsun? Nereye dönüyorsun abi sen? Tam sen o dönüş çünkü. İnsana dönüşelim şöyle. Bir dakika. Lan. Oha. Koş lan.
Tamam tamam.
Beni dövecekler ama yapacak bir şey yok. Koş lan. Tanktan kurtulma yönünü yöntemini ben buldum da üç yıldız buldum oha.
Senin yastığı başın altına bıraktığım budur bu. Ulan bunu bırakmışsın işte ha.
Öyle ben kolay roket e, füze yemem. Ya çok roket söylüyorlar, ondan alıştım. Alışkanlık oldu. Neyse yavaş yavaş alışıyoruz. Kuleye çıkmamız lazım. Yoksa çıkamaz. Ee, çıkmazsanız polislerden kurtulup şey yapamazsınız. Tank alamazsınız. Eğlen oyna zıpla. Eğlen oyna zıpla. Eğlen oyna zıpla. Durma durma zıpla.
Ya sen ne almışsın?
Oha.
Öyle yatalım, yatalım almışsın.
He?
Hadi git be bölge.
Sadece yatak için almışlar seni.
Kok kok uz bokus. Hokus pokus git. Gitti. Daha hokus pokus demeden gitti oğlum. E beni şimdi hatırlamıyorlar. Şimdi buradan tank çıktı zannediyorlar. Çünkü içi boş. İş işi. Defa tankı çıkardılar demişler. Polisler. Asker tankını al.
Ha?
Ee, diğer videomda bu böyle e, mesela bu böyle dönmüyordu. Yani bunu bu böyle kalmıyordu. Bu dönüyordu. Kendi kendine dönüyordu otomatik olarak.
Eh.
Çünkü oyun döndürüyor. Kaplumbağa deden. Neden der? Birisi size neden dese kaplumbağa deden. <laughs>
Salih. Bak şimdi Salih.
Araba, bara, bara, bas, bara, kaç, bas, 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 bara, bom, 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 bara, bom, bom, bara, bom, bom, bara, bom, bom,
Çay içersen.
bom, bom, bara, bom, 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 bara, bom, bom.
Çay içersen.
Neyse çok söyledik. Sıkılmayın. Ee, sıkılmayın diye şarkı söyledim. Sıkıldıysanız oraları geçebilirsiniz. Parkur yapa yapa gidiyorum da parkuru bozdum. Neyse. Devam. Oluyor. Tamam, parkur yapmak çok zor. Heh, yaptık. İlk parkuru geçtik. Ama başarısız bir kısım var. O da videoyu durduramamam. Hmm. Birisi bana gösterebilir video çektiğinde.
Ne?
Mesela ben birisinin yanına gitsem, o da o bana e, videoyu durdurmayı öğre öğretse ben de videoyu durdurabilirim. Artık reklam çıksa bari.
Konuyu açayım.
<coughs> <coughs> Sence hilesiz mi oynayayım? Yoksa hileli mi? Ben tercih ederim ki hileli. Çünkü hileli adamları alabiliyoruz. E, her şeyi alabiliyoruz. Daha neler? Daha da isteyeyim ben ya. Bence ben hileli oynayacağım. Her gün böyle hileli Ropero ve Minecraft videosu çekeceğim. Bir de e, Minecraft'ta ben e, dışında bir oyun var. Ama onda e, onun modundaki gibi, yani ara, araba modundaki gibi, Minecraft araba modundaki gibi ı, olabiliyor. E, onun gibi bir oyun. Ama böyle bunda uçağa binebiliyoruz. Minecraft'ta bilemiyor muyuz bilmiyorum. Ama öyle bir modlar var ki Minecraft'ta. Ya. Şimdi sıktı ya. Lan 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 lan. La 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 la. O derken e, düşün aklıma geldi. Aha kırdı. Bir de onlar nasıl mod ekliyor?
Efendim?
Bu adamlar nasıl mod ekliyor oyuna?
Ben de bilmiyorum.
Nasıl ekliyor bu modları ya?
Ben ne bileyim ya? Ne diyorsun?
Aha baş belalar geldi.
Arkadaşları?
Baş belası geldi.
Hı?
Bir dakika.
Niye sen? Sen bana demedin mi? Ben misin?
Geldim. Küçük bir aksilik çıktı. Neyse.
Kendine yapmamış.
Geldim yine. Yine bir işim çıktı. Güçlü bir iş. Güçlü bir iş. Ben de hapse atayım, geri alırım tankı ya. Of, of. Oğlum hapse atsana polis bey.
Oğlum sen kaçacağını zıpla. Sen kaçacağını şey yap. Beni hapse at. Bak zarar falan vermeyin. Oğlum hapse atsana. Neyse. En azından kurtulduk. Şu baş belalarından bir kurtulabilsem hele ben. Şu gözüm yemesin bu baş belaları. Aha geldi. Hayır görme gelme. Aha baş bela geldi. Bunlar beni çok kötü takip ediyor. Oğlum hapse atsana. Onu yapacağına. Koş lan. Kaç. Kaç. Oh. Oh. Hayır ya. Umarım beni göremezler. E, gidin bir siz ya. Allah aşkına gidin ya. <laughs> Aha izimi kaybettirdim. Sonunda be gittiler. Kırmızı bölge yok. Bu arada polislerin nereden gittiğini bildiğimi sorarsanız haritaya bakıyorum. Haritaya bakmak önemli. Oyunun kuralıdır zaten. Yani oyunun kuralı mı bilmiyorum. Ama ben öyle biliyorum. Ferrari. Yine şöyle olur. Yakalandım. Kaç. Allah'ın belası gelmese bu. Gidiyoruz. Oh. Oh. Sonunda yine kurtulduk. Ya ben ne kadar polis suç işlesem polislerden kurtulmaya çalışıyorum. <sighs> Sen git abi. Ferrari'yi patlattık diye sadece polis geldi. Bari oyunda asker olsun, polis olmasın. Daha da var, daha demiyor var da.
Ee, hani şöyle polise bize ateş ediyor ya, bir de hapise atıyor. Onu ben seviyorum. Bir kırmızı bölge olması. Yani sürekli askere ateş ve arabaya ya arabadan indirirken hapis, hapse atması. Hiç sevmiyorum. Aha gece oldu. Neyse. Gidelim. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.